Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta sunucularda veya tek başınıza oynarken minimap ya da çeşitli hileler ya da adı neydi onun ya? X-ray falan nasıl açılır onu öğreteceğim. Onu şu uygulamayla yapacağız. Yapması basit. Zaten daha önce Minecraft nasıl indirilir onu öğretmiştim. Bütün sürümlerde olmuyor bu. Yani çoğu sürümde oluyor da bütün sürümlerde olmuyor. Mesela benim size gösterdiğim sürümde oluyor. Buraya giriyoruz. Mobizen'i bıraktım çünkü hata var oluyordu. Bunu başladım. Buraya pardon. Toolbox yazıyoruz. Aratıyoruz. Bunu indiriyoruz. Bende var ama sizin için yeniden indireyim. Kaldır. Ay. Bunu girin. Yükleyin. Zaten 17 MB her telefona ineceğini düşünüyorum. Ama buradaki bazı hileler reklam ile, eğer sunucuda değilseniz internetinizi kapatıp bu hileleri yapabilirsiniz. Böylelikle reklam çıkmayacak. Şimdi bir saniye, Toolbox. Giriyoruz Toolbox'a. Burada bende hata veriyor ama yeniden girince oluyor. Burada bu simge çıktı. Minecraft açtı. Burada çeşitli hileler vesaire var. Mesela uçmak, no clip ne bilmiyorum. Air jump yani şey oluyor. Nasıl anlatsam. High jump, büyük zıplama, hız, auto sprint yani <laughs> basıyorsunuz ilerleme otomatik hızlanıyor. No slow down. Okla vururken yavaşlamıyorsunuz. Yavaş düşme, suyun üstünde yürüme, blink, elytra gibi uçma falan var. Hemen bir test edelim. İlk başta bir reklam çıkacak. Geçersiniz. Ben de durdurayım.
Reklam vardı. Tabi reklam çoğu gözüktü ama. Neyse. Yeni oluştur, yeni oluştur. Hayatta kalma yapalım. İnternetimi ben kapayım. Mobil veri niye açık ya? Kapa. Arazi oluşturulsun, geliyorum. Dünya yüklendi. Burada mini map var. Bunu büyütüp küçültebiliyorsunuz. Ya da ne kadar alanı şey yapacağını, görüntüleyeceğini. Bir köyde başladık. Terk edilmiş bir köy. Mesela şuradan HP barslarını açınca canlıların şeyleri gözüküyor, canları. Full bright açınca en parlak oluyor. Bu mağaralarda işe yarıyor. Free kamera. Karakteriniz burada yani kalmıyor da. Diyelim hayatta kalmadınız, uzakta bir yer gördünüz. Ama oraya gitmeye üşeniyorsunuz. Bununla hızlıca gidip bakabilirsiniz. Pek hızlı değil ama yürümekten iyidir. Free'imi kapayalım hemen. Bir de şey, olduğunuz yere tekrar geleceğiniz için oraya gittikten sonra hemen şey yapabilirsiniz. Bunu bilmiyorum. Zoom. Optifine'daki gibi bir zoom oluyor. Optifine ise Minecraft'ta bir şey. Ne derler ona? Adını unuttum. FPS arttırıyor falan. Işıklandırmaları güzel. Böyle garip bir hile de açtık. Ölmesi ki. Bunların sesi çok güzel. Burada mesela Witch et. Ya bu X-ray işte madenlerin yerini gösteriyor. İnterneti kapattığım için çalışmadı. Bu videoda bu kadardı. Görüşürüz.